Herkese merhabalar. Konyaspor Serdar Gürler'in Başakşehir'e transferi sonrası kanat mevkisine takviye yapmayı düşünüyor. Burada Konyaspor'un gündemine gelen isim ise Emircan Gürlük. Altınordunun genç kanat oyuncusunu gündeme almış durumda. Biz de Futbol Menajer yirmi ikide Emircan Gürlük'ün profilini yorumlayacağız. Emircan Gürlük yüz yirmi ile yüz elli potansiyel yeteneği arasında Değişkenlik göstererek oyuna yansıyabilen bir profile sahip. Sol kanatta ters ayaklı kanat oyuncusu ya da kanat forvet, sağ, sağ tarafta ise kanat oyuncusu rollerini yerine getirebilen, dörtlünün solunda ya da sağında orta sahada görev alabilen, ofansif orta saha hücum meziyetleri de olan, aynı zamanda zorda kalındığında orta sahada mezzala ve iki yönlü oyuncu rollerini oynayabilen bir profile sahip. Şimdi fiziksel olarak baktığımızda kanat oyuncusunun gerekliliklerini yerine getirecek çeviklik, hız, hızlanma, vücut zindeliği gayet yerinde. on yedi yaşında olmasıyla beraber oynadıkça ve yaş aldıkça, olgunluğa ulaştıkça dayanıklılık ve gücünün de yükseleceğini düşünüyorum. Kanat oyuncusu için önemli olan zihinsel özelliklerden çalışkanlık, soğukkanlılık, top olan ve vizyon gayet yerinde. Aynı zamanda kararlılığının ve özel yeteneğinin de olması Emircan için büyük bir artı olacaktır. Karar almasının da ben zamanla artacağını düşünüyorum. Üstüne düşüp taktik ve teknik idmanlarda buna özel antrenman uygulanırsa karar almasının da gelişeceğini düşünüyorum. Teknik olarak hücum özelliklerine baktığımızda kanat oyuncusu için geçerli olan dribling, ilk kontrol, orta yapma, pas, teknik ve uzaktan şutu gayet yerinde. Sol tarafta içeri kat eder özelliği ekleyip, karakter özelliği ekleyip şutör bir sol açık oyuncusu yapabiliriz. Emircan Gürlük'ü sağ tarafta oynadığında ise topla sürekli bindirmeler yapar ve hücuma çıkar özelliklerini ekleyip çizgiye yakın oynamasını sağlayabiliriz. Emircan Gürlük'ün diğer özelliklerine bakacak olursak mevcut yeteneği doksan olup potansiyel yeteneği yüz kırk yedi. İyi bir potansiyel yetenekte çıkmış. Kararlılığıyla beraber potansiyel yeteneğine ulaşmaya çalışacaktır Emircan Gürlük. Uyum konusunda biraz sıkıntıları olan, iyi huylu olan bir oyuncu, süreklilik konusunda sıkıntı yaşamayan, aynı verimi her maçta aşağı yukarı alabileceğiniz bir kanat oyuncusu. Aynı zamanda önemli maçlardaki formu biraz düşük, kendini çok ön plana atabilen bir oyuncu değil. Sakatlanma eğiliminin sekiz olması da çok fazla sakatlanan bir oyuncu olmadığı anlamını taşıyor. Çok yönlülüğüne baktığımız ise on altı olması, dediğimiz gibi çift kanatta forvet arkası, orta saha ve dörtlü orta saha tandeminin sağ ve sol tarafında oynayabilir olmasından ötürü çok yönlü bir oyuncu Emircan Gürlük. Ben Konyaspor için Serdar Gürler'den sonra ikinci bir Serdar Gürler olabilecek profil olduğunu düşünüyorum. Bence de biraz daha, bir tık daha Serdar Gürler'den daha iyi oyuncu olabileceğine inandığım bir oyuncu. Bir de şöyle bir dur-, durum var. Ka-, Galatasaray altyapısından çıkmış olan bir oyuncu Emircan Gürlük daha sonra Selimiye Spor'a gitmiş, arkasından Altınordu fark edip kadrosuna katmış. Ben Süper Lig'de birçok takımda forma giyebilecek özellikle olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, iyi oyunlar.